Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün X P koridorunda Xborg aldım. Picklerimiz bu şekilde. Ah, oyuna biraz ara vermek iyi oldu bu arada benim için. Çünkü son iki attığım maçta harbi çıldırdım artık abi. Neredeyse her maçımız öyle gidiyor. Ya bir maç kazansak bile direkt yani saniyesinde sanki M L B B bize dalga geçermiş gibi şey diyor. İşte ben sana bir tane at verdim, onu almazsam ayıp olur diyor. Abi ne ya? Yemin ediyorum. Oğlum Badank yürü git. Gel. Gel Badank gel. Gel, çok kaşındı ve ciğerim. Aha. Eh, bir de iki level olmayı da kaçırdı. Geçmiş olsun. Kanka adam burada. Ben neyini sabaha kadar da dondururum zaten. Benim için fark eden bir şey yok. Selamünaleyküm. Hacı görün şu çocuğu. Görün. Bak adamın canı burada bir. Yürü git. Ha, ben burada alırım. Sabaha kadar da ben burada takılırım bu arada. Attım base'ini. Çok güzel. Gel abi. Vur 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 kesin. Büyük minyon falan hiçbir şeyi bırakmayın. Ha çünkü donduracağım zaten, yani donduracağım o kadar belliydi ki. Badank anladı, kasılamayacak. Dedi dur bari dedi canımı fullleyip de öyle gele. Kankam. Ne yapıyorsun lan? Tamam güzel. Oynanır abi. Boş ver. Zorlama. Kesemeyeceğin adama. Tutturdu mu? Yok. Gel abi gel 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 gel. Seri. Seri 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 seri. Oğlum da haydi daha. Al şu minyonların. Ay yanlış skill'e bastım. Neyse sorun yok. Hiç sorun değil. Kanka boşuna gelme. Vallahi yani tıklatırım. Benim için biliyorsun. Her şey mübahtır. Yoluyla ben oynayan bir tipim. E ne yaptın? Sonuç. Yani ne oldu? Hayatında ne değişti anlatabilir misin lütfen? Gene ben bir ton sana vurdum. Helal.
Tamam, sorun yok. Baba baba tipe bak. Hayırdır lan? Şş. Kim var arkanda? Delikanlı. Hop. Ben bu arada bunu böyle canlı bayağı yerim. Korkum şey. Bir yerden bir Harley çıkacak. İçimizden geçecek. Tamam. Şimdi bu item ne kadar hızlı biterse benim için o kadar iyi bu arada. Şu seri bir şekilde ittirelim abi. Oyna. Bam. Ha şöyle ya. Teşekkürler. Ha şöyle. De o Kagura bizi bayağı yırtacak gibi duruyor. Çünkü iyi oynuyor. Karşıda Harley düşürmüş. Kagura'yı düşürmemiz gerekiyor. Hemen bizim ekibe bir desteğe gideyim ben buradan. Ultimle döndü sayılır zaten. Çok güzel oynadı orayı. Helal olsun. İyi bitiriş. Nerede? Yok. Tamam. Kaplumbağa. Gir abi seri kaplumbağaya. Gir gir gir. Tamam. Gayet güzel. Şu ikinci kaplumbağayı da alalım. Alabilir bence. Çok güzel. Kaplumbağada ikinci stack olduk. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya şu videolarımı izliyorsunuz. Eyvallah da. Bir de abone olsanız var ya ne kıyak geçer yemin ediyorum ya. İzleyip izleyip abone olmayanlar var. Ben görüyorum çünkü giriyorum. Yani sürekli olarak izleyen kişileri takip ediyorum böyle. Yani kimler olduğunu görüyorum. Bir de bana abone de değiller. Yani bir izlerseniz kıyak geçer. Hadi be kanka. Seninle mi uğraşacağım ya? Hadi oğlum uğraştırma beni. Gel. Ha geleceğim mi? Ha, gelmiyor. Abi gel lan şuraya. Gus şuraya görse kestirteceğim de ona. Görmüyor ki. İşte ittir gitsin ya, uğraşamam. Kanka bir gelseniz mi Allah rızası için? Allah'ın adını verdik ya.
Ulan şaka mı adam? Adam Allah. Hehehe. Ne oldu lan? Hey, öpçü. Ne yapıyorsun? Biraz dürtelim. Gel. Bay bay. Selam. Ben buraya alır abi. Oğlum hep biz mi tilt olacağız? Birazcık da siz olun. Düşünün yani. Ben hangi ma- nasıl maçlarda kanserler oldum? Abi ben şuradan bence de canı toplarım. Şöyle seri bir şekilde abi. Şuradan şöyle canı toplayayım. Tamam mı? Oynanır sonrası. Bam! Ee, ve bana bay bay. Ben kaçar artık bu saniyeden sonra. Umarım kaçar. Oo. Oho. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Onu orada yiyecekler bizim Gus'u. Tahmin ettiğim gibi oldu. Ha, ben kilimi aldım, tertemiz direkt çıktım. Hiç etliye sütlüye bulaşmadan. Yo, bana sanki fiskeyle girdi az önce yanlış görmediysem. Bu arada bu kaplumbağa güçlendirmesi gerçek anlamda çok iyi. Gel. Uy. Ay uy uy. Selam. Çok iyi can yedim bu arada. Ama seri bir şekilde toplamam da gerekiyor. Yani oraya şöyle bir umutsuzluk tarzı bir item koysam gayet güzel bir şekilde ilerleyebiliriz. Kanka ultim yok, bir şeyim yok. Sana yemin ediyorum. Bay bay. Şunu da verir misin? Çok güzel. Çık abi. Zorlama orayı. F R M R geliyor. Tutar çeker. Olmadık hikayeler yaşamayalım. Tamam, burayı da ilerlettik. Şuradan seri bir şekilde canımızı çalalım. Kain'i aldıktan sonra e, bayağı bir can çalacağım. Anormal derecede. Üf, kötü girdiler. Öldü öldü. Allah'ım mesela ala. Tamam, hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. De ben öleceğim bu gidişte. Oy! Bu ne oğlum?
Bam. Bay bay. Geçmiş olsun. Çok temiz. Devam. Ölümsüzlüğüm gitmesi kötü oldu ya. Kanka seri bir lord yapabiliriz. Yani o kuleler şu an dakika dokuz falan olduğu için kolay kolay yıkılacak kuleler değil. Toplan. Carry falan hepsi gelsin. Gel abi gel. Öndeyken bitirelim. Maçtayım. Gel toplan. Gel abi gel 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 gel. Geri orayı ittirmeye bıraksan efsane olacak. Gel abi. <clears throat> Şöyle skill'lerimizi atalım, edelim. Tamam, gayet temiz. Gayet temiz. Şu bizim tankla birlikte gitsek. Yakala. Yakalasa öperiz bu arada. İstisnası olarak benim bu sefer harbi ölümsüzlüğüm yok diyecek gene. Bam! Oo! Çok güzel sattılar. Helal olsun. De üç kişi base'e gidiyoruz. Oo, Lord daha yeni doğmuş. Çok iyi abi. Çok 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 iyi. Gayet iyi. üç iki dört altı sıfır dört altı iki dokuz iki. Yani bana da nazar değmesin. Ben ölmemişim. Tutarlar ama. Hanabi falan vurur şu an. Yani eritir. Ondan yana dert yok. Fiskem olsaydı az önceki şeyde. Oğlum ne oluyor? Keri ne yapıyorsun? Ha, ben girerim bu arada oraya. Direkt abi tertemiz. Gir çık öldür. Gir çık öldür. Bitti. Helal. Helal. Oha kule ne vurdu la. De. Tutamazlar. Bitti oyun abi. Hadi hayırlı olsun. Tertemiz. Ha şöyle ya. Lan birazcık da bak. Bak şu an bana bu maçı verdi ya. Bir sonraki maç bana geçmiş olsun bence. Delik deşik edecekler beni. Bak hatta yani bu kanser bir ekip gelecek bana. İyi izleyelim arkadaşlar. Efsane olmuşuz. M V P'li almışız. Hak ettik zaten. Neredeyse birçok şeyde zaten üstündüm ben. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun şimdiden. Ben bu videoyu kapatacağım. Bir sonraki videonun kısalığına uzunluğuna göre ya birleştiririm ya da ayrı ayrı atarım sizlere. Hayırlı günler dilerim. Bay bay.